Allah Allahu Ekber yani. Necmettin, Hatay zaten medeniyetlerin buluştuğu yerdir de.
<laughs> Abi bu benim nasıl aklıma geldi? <laughs> Ogi hoş geldin. Major balı. Ya ulan Musti ile izlemek vardı şunu ya. Aman düdüğü. <laughs> Lan göt. Babası gelmiş işte.
Eşi de bir arasın bize o zaman, annesini de.
Aa, Musti'mi özledim ya.
Annesi arasın. Hayatım sen bebeğin babasını aramıyor musun?
Ha? Öyle denmez. Aşiretin de haberi yoktur. Gelecek aşiret sikecek beni. <laughs> Yapmasın. Hayır. Hayır. Hayır.
Çocuğum böyle bir büyük beni de dinliyorsa sana
Fuck machine çalıştı.
da anlatsın, sen bana niye
Gol kaçtı. <laughs> O nasıl bir stadyum hayal kırıklığıydı acaba? Aa. <laughs> Gol kaçtı lan. <laughs> Penaltıyı kaçırdı lan herif.
annen değil mi? Tuvalet
2 saat
Aa, Basur. <laughs>
çıkmıyordu tuvaletten.
Of, olaylar olaylar. Sen seversin kaos. <laughs> Hangimiz sevmiyoruz ki? <laughs> Ama sizden farklı olarak, benden farklı. Biz uzaktan izlemeyi seviyoruz. İbo'nun ne kaoslarını izledik. Video yaptım ya. Ya Reels attım ya. İbo'yu yedirmeyiz kardeşim diye.
Yuvasından koparılan
Nüfus müdürlüğü verir. Aa, olaya gel. <laughs> Abi neler oluyor? Annem. <laughs> Sıçrayan balık.
diyor.
Test yapalım.
<laughs>
Ha?
Ben test.
Karılık testi. <laughs> Var mı öyle bir DNA testi? Olabilir bu arada. Teknoloji de gelişti.
Neredesin oğlum? Yayın başladı. Şşt. Neredesin?
<laughs> İşeme devam ediyor bir yandan. <laughs> Canlı yayında fırça geliyor bak şimdi. <laughs> Eyvallah Emin balım.
Mikrofona söylemen lazım. Allah Allahu Ekber.
<laughs>
Müge Hanım, çok bir açıklaması yok zaten.
Kafasını kesecek şimdi.
İnanmış durumda.
Görüşürüz. Bayağıdır görüşmedik. <laughs>
O derece inanmış durumdalar.
Bir açtım abi. Oyun olur mu? Ban olur mu Ceyza? <laughs> Bak işte Anıl işte ya. Bak görüyorsun değil mi? Öyle sisteme koyayım. Ya. <laughs>